Arkadaşlar günaydın. Bugün bayan fermuarlı ceket. Gördüğünüz gibi filoto cebi takılıyor. Şu sesin güzelliğini görüyor musunuz? Bakın arkadaşlar. Bak. Bu sese var ya bayılıyorum, bayılıyorum. Tıngırt. Burada bayan ceketi yapılırken burada da üç iplik dediğimiz şardonlu eşofman arka cep filotosu takılıyor. Önceden bu işlemler için iki overlock, beş singer, yan elemanlarıyla beraber toplam yedi sekiz kişi yapıyordu. Şimdi ön hazırlık sonrası bir makine bu işi hallediyor. Ve simetrik yapıyor.